Özge'nin durumu gerçekten çok ciddi. Şu an beyinde 10'a yakın tümör, göz damarı üzerinde olan tümör aşırı baskı yapıyor. Kulakta zaten %78 duymama, komaya sokma damarının üzerinde de bir tümör. Bizim endişemiz hani bu süreçte daha çabuk yaygınlaşması, daha kötüye gitmesi. Bekliyoruz. Kötüye gidiyor. Ben de biliyorum ki Özge gibi binlerce hasta tutsak var. Hepsi zor durumda, onu da çok iyi biliyorum. Mehmet Emin Özkan'a yapılan, ona uygulanan, bugün içerideki yüzlerce belki binlerce hasta tutsağa da uygulanıyor. Her şeyin farkındayız. Ama bir an önce bu hasta tutsakların durumlarına el atılması, yaşamdan koparılmaması gerektiğine, insan hayatının çok önemli olduğuna inananlardanım. Yani Özge benim yeğenim olduğu için değil, Özge gibi binlerce Özge var. Ben hepsi adına aynı dileklerimi, aynı şeyleri sunuyorum. Evet, bugün bir hastane cezaevinde kalamaz raporu veriyor. Ama aradan birkaç gün geçiyor, başka bir hastane kalabilir raporu veriyor. Tekrar hastaneye götürüldüğünde tekrar hastanede kalamaz, cezaevinde kalamaz raporu alıyor. ATK kesinlikle kalabilir raporunu veriyor. Ben öyle düşünüyorum ki bu sadece Kürt halkına yönelik, yani Kürt'e yönelik bir şey, bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Yani Özge öğrencilik yıllarında sadece bir basın açıklaması, evinde bulunan bir şey ya, bir kaset, 6 yıl 3 ay ceza alması, örgüt üyeliğine ilişkilendirilmesi, yani bilemiyorum. Özge işte 7 Temmuz'du sanırsam, ya 10 Temmuz ya 7 Temmuz, tam tarihi hatırlamıyorum. Denge kaybından dolayı kafasını çarpıyor cezaevinde ranzaya. Hastaneye kaldırıyorlar. Orada bu şeyi meydana çıkıyor. 10 tane tümörün tekrardan oluştuğu. Özge'nin şu an denge kaybı aşırı derecede var. Evet, götürülüyormuş. Bu duyumları yani ailemiz gidip geldiği süre içinde öğreniyoruz. Telefondan anlatıyor. Ama Özge'de şu an mesela konuşmasındaki önceden daha bir canlı tutukluluğu çok. Yani dilde aşırı derecede bir tutuklama, tutkuluk şey görebiliyoruz, hissedebiliyoruz. Evet, götürüp getiriyorlarmış.